Watson, korkarım gitmek zorundayım, dedi Holmes bir sabah kahvaltısından sonra. Nereye peki? Dartmoor'a. Buna hiç şaşırmamıştım. Aslını sorarsanız bütün İngiltere'yi çalkalayan bu esrarengiz vakaya nasıl oldu da hala bulaşmadı diye merak ediyordum zaten. Eğer sana ayak bağı olmazsam ben de gelmekten mutluluk duyarım, dedim. Holmes bana, sevgili Watson, gelmekle büyük bir iyilik yapmış olursun. Bu iyiliğin yanı sıra sanırım zamanını da boşuna harcamamış olacaksın. Çünkü bu vaka tamamen benzersiz olacak. Acele etmezsek treni kaçıracağız. Sana her şeyi yolda anlatırım. Bu arada dürbünü de yanında alırsan çok sevinirim. Böylece bir saat içinde kendimi birinci sınıf bir vagonda buldum. Holmes bir süre sonra aldığı yeni gazetelere göz attı. Daha sonra gazeteyi koltuğun altına sıkıştırarak puro kutusunu bana uzattı ve John Straker cinayeti ve Gümüş Şimşek'in ortadan kayboluşuyla ilgili mesele hakkında bilgin vardır herhalde. Konuyla ilgili telgraf ve gazetede ne okuduysam o kadarını biliyorum. Watson, bu öyle bir vaka ki yapılması gereken yeni delil bulmaktan çok eskileri ayıklamak olacak. Cinayetin benzersizliği ve bir şekilde bağlantılı insan sayısının çok oluşu yüzünden fazlasıyla tahmin ve hipotez üretilmiş zaten. İşin zorluğu, gerçekleri çevresini teorisyenlerin ve gazetecilerin süslemelerinden ayırabilmekte yatıyor. Bu sağlam temelleri bulduğumuzdan sonra bize kalan bütün bu esrarın çevresinde dönen sonuçları bulmak olacaktır. Salı akşamı hem atın sahibi Albay Ross'tan hem de bu vakayla ilgilenen müfettiş Grace'ten yardımımı isteyen telgraflar aldım. Salı akşamı he diye atıldım ve bugün Perşembe. Dün neden ilgilenmedin? Çünkü yanıldım sevgili Watson. Bu beni senin hikayelerinden tanıyanları şaşırtacaktır belki ama sık sık yaptığım bir hatadır. İngiltere'nin bu en meşhur atının özellikle Kuzey Dartmoor gibi yerleşimin seyrek olduğu bir yerde uzun süre saklı kalamayacağını düşündüm. Dün bütün gün atın bulunduğu ve kaçırılan kişiyle John Straker'ın katilinin aynı kişiler olduğunu haberlerini bekleyip durdum. Ama bir gün daha geçip de genç Simpson'un tutuklanışı dışında hiçbir gelişme olmadığını görünce harekete geçme zamanının geldiğine karar verdim. Ama dün boşa geçmedi diyebilirim. Arkama yaslanıp puromu tüttürerek Holmes'u dinlemeye hazırlandım.
Bak şimdi Watson, Gümüş Şimşek ünlü ataları gibi parlak geçmişe sahip bir at. Şu anda 5 yaşında ve şanslı sahibi Albay Ross'a büyük ödüller kazandırdı. Bu talihsiz olaya kadar Wessex Kupası'nın favorisiydi ve 1'e 3 veriyordu. Ama bahisçileri şimdiye kadar hiç hayal kırıklığına uğratmadığı için bu oranlara rağmen ortalıkta inanılmaz rakamlar dönüyordu. Böyle düşünürsek Gümüş Şimşek'in salı günü ilk potayı geçen olmaması için elinden geleni yapacak birçok adamın olduğu kesin. Ama King Plant'ta yeni albayın ahırı da bu gerçeğin farkındaydı muhakkak. Favoriyi korumak için her türlü önlem alınmıştı. Antrenör John Straker tartıda ağır gelene kadar Albay Ross'un atlarına binmiş eski bir jokey. Albay için 5 yıllık jokeylik, 7 yıllık da antrenörlük yapmış ve her zaman çalışkan ve sadık bir yardımcı olmuş. King Plant 4 atlı küçük bir ahır olduğu için Straker'ın altında sadece 3 kişi çalışıyormuş. Gece biri nöbet tutarken diğeri de uyuyormuş. Evli olan John Straker ise ahırların 200 metre kadar yukarısında villasında kalıyormuş. Hiç çocukları olmadığı için evde karısı ve bir hizmetçisi dışında kimse yok. Yarım mil kuzeyde sakatların ve yaşlıların kalıp temiz Dartmoor havaları alabilmeleri için yapılmış birkaç villa dışında köy oldukça tenha. Köyün yanındaki fundalık arazinin 2 mil ötesinde Lord Black'a ait Silas Brom tarafından idare edilen Mableton ahırları bulunuyor. Fundalıkta birkaç çingene dışında kalan yok. Geçen pazartesi gecesi olan olaya kadar genel durum böyle. O akşama gelirsek, atlar her zamanki gibi çalıştırılıp beslenmiş ve ahırlar saat 9'da kilitlenmiş. Yamaklardan ikisi antrenörün evine gidip akşam yemeklerini yerken üçüncü yamak Ned nöbete kalmış. Saat 9'u biraz geçince hizmetçi kız Eddie, Ned'e baharatlı koyun etinden oluşan yemeğini ahıra götürmüş. Kural olarak nöbetteyken içki içmeleri yasak olduğundan yemeğin yanında başka bir şey yokmuş. Ahıra giden yol fundalıktan geçtiği ve hava da karanlık olduğu için hizmetçi kızın elinde bir fener varmış. Eddie ahıra 30 metre kadar uzaklıktayken karanlıktan bir adam çıkıp kızın durmasını söylemiş. Adam biraz daha yaklaşınca kız onu fenerin ışığında daha iyi görmüş. Üstüne gri tüvit bir takım elbise, kumaş şapka ve tozlukları elinde ve tokmaklı ağır bir baston varmış. Adamın yüzünün solgunluğu ve asabi tavırları kızın dikkatini çekmiş. Yaşının 30 üzerinde olduğu düşünülüyor.
Burası neresi acaba diye sormuş adam. Tam fundalıkta kalıp kalmamayı düşünüyordum ki elinizdeki fenerin ışığını gördüm. King is Plant ahırları civarındasınız demiş kız. Gerçekten mi? Ne şans diye atılmış adam. Herhalde oraya geceleri kalan birileri oluyor. Belki de bu elinizdeki de onun yemeğidir. Pekala, yeni bir elbise parası kazanmaya ne dersiniz diyerek yeleğinin cebinden katlanmış bir beyaz kağıt parçası çıkarmış. Eğer çocuğun bunu almasını sağlarsanız paranın satın alabileceği en güzel elbise sizindir. Kız bunun üzerine korkarak adamın yanından kaçmış ve her zaman yemeğini teslim ettiği pencereye doğru koşmuş. Ned içerideki küçük bir masada oturup bekliyormuş zaten. Tam ona neler olduğunu anlatacakken yabancı yine ortaya çıkmış. İyi akşamlar demiş pencereden içeri bakarak. Sizinle konuşmak istediğim bir şey var. Kız konuşurken adamın elinde küçük bir kağıt paket gördüğünü söylüyor. Ne işiniz var burada diye sormuş Ned. Cebinizi dolduracak bir iş demiş yabancı. Wessex kupasında iki atınız koşuyor. Gümüş Şimşek ve Bayard. Bana bilgi verirseniz siz de kazanırsınız. Koşuda Bayard'ın Gümüş Şimşek'e fark atacağını ve ahırın onun üzerine para yatırdığı doğru mu? Demek sen de o tüyoculardan birisin diye bağırmış yamak. Senin gibilere bu ahırda neler yapıldığını göstereyim de gör bakalım deyip ayağa fırlamış ve köpeğini çözmeye gitmiş. Kız da kaçmış ama koşarken arkasına baktığında yabancının pencereden içeri eğildiğini görmüş. Ned bir dakika sonra geri döndüğünde adamın gittiğini görmüş. Ama bütün aramalara rağmen adama ait herhangi bir ize rastlanmamış. Bir dakika Holmes diye araya girdim. Yamak çıkarken kapı kilitlemiş mi? Mükemmel Watson, mükemmel diye mırıldandı Holmes. Bu nokta benim de ilgimi çektiği için dün Dartmoor'a özel bir telgraf gönderdim. Ama öğrendiklerimize göre çocuk çıkarken kapıyı da kilitlemiş ve şunu da ekleyebilirim. Pencere bir adamın geçemeyeceği kadar küçükmüş. Neyse, devam edeyim. Ned arkadaşları gelene kadar beklemiş ve sonra da antrenöre bir mesaj göndererek olanları anlatmış. Straker bu haber üzerine huzursuzlanmış. Bayan Straker gece saat 1'de uyandığında kocasının giyinmekte olduğunu görmüş.
Karısının soruları üzerine de atları merak ettiğini, gidip bir bakmak istediğini söylemiş. Kadın dışarıda sağanak yağmur olduğunu söyleyerek gitmemesini söylese de Straker paltosunu giyip çıkmış. Bayan Straker sabah 7'de kalktığında kocasının hala dönmediğini görüp endişeye kapılmış. O da aceleyle giyinip hizmetçisini çağırmış ve birlikte ahıra gitmişler. Gittiklerinde kapı açıkmış. İçeride Ned baygın bir halde sandalyeye yığılmış. Ahır boşmuş ve antrenörden de iz yokmuş. Bunun üzerine yukarıda uyuyan iki yamağı da uyandırmışlar. Her ikisinin de uykusu ağır olduğu için gece hiçbir şey duymamışlar. Güçlü bir ilacın etkisinde olduğu için ne kadar uğraşsalar da uğraşsınlar, Ned'i bir türlü uyandıramamışlar. Bunun üzerine iki yamak ve kadınlar onu orada bırakıp kayıpları aramaya çıkmışlar. Antrenörün Gümüş Şimşek'i erkenden çalıştırmaya götürdüğünü umarak aramaya devam etmişler. Ama çevredeki bütün fundalıkların görülebildiği bir tepeye çıkmalarına rağmen attan bir iz dahil görememişler. Ama başka bir şey varmış. Ahırdan çeyrek mil kadar ötedeki çalılıklarda John Straker'ın paltosunu bulmuşlar. Hemen yakınlarındaki bir çukurun dibinde talihsiz antrenörün cesedi yatıyormuş. Kafatasına ağır bir silahla vurularak parçalanmış ve baldırında çok keskin bir aletle açıldığı belli olan uzun bir yara varmış. Straker kolay pes etmemiş. Sağ elinde kana bulanmış kısa bir bıçak, sol elinde ise kırmızılı, siyahlı ipek bir kravat bulmuşlar. Hizmetçinin ifadesine göre bu kravat önceki akşam ahırlarını ziyaret eden yabancının boynundakinin aynısıymış. Sonradan Ned de ayılınca kravatın sahibini tespit etmiş. Emin olduğu bir başka şey de adamın ondan kurtulmak için yemeğine ilaç kattığıymış. Kayıp ata gelince çamurdaki izlere bakılırsa o da boğuşma sırasında oradaymış. Ama büyük bir ödül koyulmasına ve Dartmoor'un büyük çingeneleri peşine düşmüş olmasına rağmen alttan haber yokmuş. Sonra bir şey daha. Ned'in yemeğinde ilaç bulunmuş ve o akşam herkes aynı yemeği yemiş olmasına rağmen Ned'den başka hiç kimseye bir şey olmamış.
İşte bütün ön tahminlerden arınmış haliyle gerçekler böyle Watson. Şimdi de polisin bu meselede neler yaptığına bir bakalım. Vakayı üstlenen müfettiş Grace oldukça başarılı bir polis. Eğer hayal gücü biraz daha geniş olsaydı daha iyi konumlara yükselebilirdi. Olay yerine gelir gelmez doğal olarak ilk akla gelen şüpheliyi tutuklamış. Daha önce de söylediğim gibi çevredeki villalardan birinde oturduğu için onu bulmak zor olmamış. Kimden bahsettiğimi anlamışsındır. Simpson, iyi bir aileden gelen eğitimli biri. Ama yarışlarda bile servet kaybettikten sonra şu anda Londra kulüplerine bültenler hazırlayarak geçiniyor. Bahis kayıtlarına bakıldığında favoriye karşı 5000 sterlin yatırıldığı görülmüş. Kötü bir niyetinin olmadığını, sadece ilk elden tüyo almak istediğini ifade etmiş. Ama kravatı gösterildiğinde rengi altmış. Neden maktulün elinde olduğu sorulduğunda da bir şey diyememiş. Islak elbiseleri önceki gece fırtınada dışarıda kaldığını gösteriyormuş. Ayrıca bastonu antrenörün aldığı şiddetli darbelerin kaynağı olabilirmiş. Ama saldırganın Straker'ın bıçağından yaralanmış olması gerektiği halde Simpson'un vücudunda yara izine rastlanmamış. İşte kısaca böyle Watson. Eğer bu meseleye biraz ışık tutabilirsen çok sevinirim. Holmes'un her zamanki açıklılığıyla anlattığı bu hikayeyi ilgiyle dinlemiştim. Ama deliller bana tanıdık gelmiş olmasına rağmen olaydaki önlemlerini ve birbirlerinin arkasındaki ilgiyi çıkartamamıştım. Straker'ın boğuşma sırasında kendi kendini yaralamış olması mümkün değil mi diye fikrimi belirttim. Mümkünden öte muhtemel dedi Holmes. Bu durumda sanığın lehine olan birkaç noktada ortadan kalkıyor. Ama ben hala polisin bu vakada nasıl bir teori oluşturduğunu anlayabilmiş değilim dedim. Korkarım oluşturulan bütün teorileri çürütmek için kuvvetli kanıtlar var diye cevap verdi Holmes. Polis Simpson'un nöbetçiliği yamağını ilaçla uyuttuğunu ve bir şekilde anahtarı bulup ahırın kapısını açarak atı kaçırdığını düşünüyor olmalı. Atın dizginleri kayıp olduğuna göre atı Simpson dizginliyor ve sonra da kapıyı açık bırakıp atla birlikte fundalığa giriyor ve yolda antrenörle karşılaşıyor.
Bu karşılaşma sırasında haliyle aralarında kavga çıkıyor. Simpson ağır bastonuyla antrenörün beynini dağıtıyor. Ama Straker'ın bıçağında en ufak bir yara bile alınmıyor. Sonra da atı gizli bir yere götürüyorlar ya da at zaten boğuşma sırasında kaçıyor. Bu durumda fundalıkta bir yerlerde dolaşıyor olmalı. Herhalde polis böyle düşünüyordur. Bu pek mümkün değilmiş gibi görünse de diğer bütün açıklamalar da aynı şekilde imkansız bence. Her şeye rağmen olay yerine gidince meseleyi kafamda tartmaya çalışacağım ve o zamana kadar başka bir şey düşünmenin anlamı yok. Olay yerine ulaştıklarında müfettiş Grace ve meşhur at sahibi Albay Ross onları karşıladı. "Geldiğiniz için teşekkür ederim Bay Holmes," dedi albay. "Gerçi müfettiş her şeyi halletti ama ben zavallı Straker'ın kanı yerde kalmasın ve atın bir an önce bulunsun diye her taşın altına bakılsın istiyorum." "Yeni gelişmeler var mı?" diye sordu Holmes. "Ne yazık ki fazla ilerleyemedik," dedi müfettiş. "Hava kararmadan olay yerini görmek isteyeceğinizi düşündüğümüzden bir araba ayarladık. İsterseniz detayları yolda konuşalım." Çok geçmeden dördümüz arabaya binip bu eski tuhaf şehrin sokaklarından geçmeye başladık. Müfettiş Grace vakalarla yakından ilgili olduğu için birçok açıklamalarda bulunuyor. Holmes ise pek araya girmediğinden dikkatle dinliyordu. Albay Ross'un arkasına yaslanmış, şapkasını gözünün önüne çekmiş, kollarını kavuşturmuş oturuyordu. Grace'in teorisi Holmes'un tahmin ettiğinin aynısıydı. Simpson'un çevresindeki ağ gittikçe daralıyor. Bence aradığınız adam o. Ama deliller her ne kadar tatmin edici olsa da elbette ki yeni gelişmelerle gidişat tamamen değişebilir. Straker'ın bıçağı hakkında ne öğrendiniz? Kendi kendini yaraladığını neredeyse kesin. Buraya giderken dostum Doktor Watson'ın da aynı tahminlerde bulundu. Bu doğruysa Simpson denilen adamın aleyhine demektir. Şüphesiz üstünde ne bir bıçak ne de bir yara izi bulundu. Aleyhine deliller çok kuvvetli. Bir kere favori atın kaybolması onun işine gelirdi. Yamağın uyutulması konusunda şüpheli. Fırtınada kaldığı kesin. Yanında ağır bir silah vardı ve kravatı maktulün elinde bulundu. Bütün bunlar mahkemeye gitmek için yeterlidir. Holmes kafasını salladı. Biraz akıllı bir avukat bütün delilleri çürütür dedi. At ahırdan neden çıkarılsın ki? İsteseydi hayvanı orada da yaralayamaz mıydı? Yanında anahtar bulundu mu?
İlacı ona kim sattı? Her şeyden önce onun gibi bölgeye yabancı biri atı nerede saklayabilir? Özellikle söz konusu Gümüş Şimşek ise. Sanığın kendisi hizmetçiye verildiği kağıdı nasıl açıklıyor? 10 sterlik bir banknot olduğu söyleniyor. Cüzdanında bulundu. Ama diğer şüpheliler gördükleri kadar sağlam değil Bay Holmes. Öncelikle adam bölgenin yabancısı değil. Yemeğe karıştırılan ilacı muhtemelen Londra'dan alınmış. Anahtar işi bittikten sonra yeni bir yere atılmış olabilir. At ise fundalıktaki çukurların veya eski madenlerin dibinde olabilir. Kravat hakkında ne diyor? Kendisine ait olduğunu kabul etmekle birlikte kaybetmiş olduğunu ifade ediyor. Ama atı ahırdan çıkarıldığına dair yeni bir gelişme oldu. Holmes merakla doğruldu. Pazartesi gecesi cinayetin işlendiği yerin bir mil kadar ötesinde çingenelerin kan kurduna dair izler bulduk. Salı günü de gitmişler. Şimdi Simpson'la bu çingenelerin anlaştığını düşünürsek, atı ahırdan çıkardıktan sonra onlara vermiş olamaz mı? Bu mümkün. Fundalıkta bu çingeneleri aratıyorum. Ayrıca bütün ahırlar ve evlerde aranıyor. Yakınlarda bir hara daha var galiba. Evet, bunu da gözden kaçırmamamız gerekiyor. Onların atları bahislerde ikinci sırada olduğu için favorinin kaybolması onların da işine gelirdi. Antrenör Silas'ın yarışa yüklü miktarda para yatırdığı ve zavallı Sticker'la aralarının çok iyi olmadığı biliniyor. Ama onların ahırlarını inceledikten sonra olayla bir bağlantılarını bulamadık. Peki şu Simpson'un harasıyla bir bağlantısı bulundu mu? Hayır. Holmes arkasına yaslandığında konuşma sona ermişti. Zaten birkaç dakika sonra da arabamız yol kenarındaki kırmızı kiremitli villaların birinin önünde durdu. Herhalde hemen olay yerine gitmek istersiniz Bay Holmes, dedi Grace. Şimdilik burada biraz daha durup birkaç soru sormayı istiyorum. Straker geri getirildi değil mi? Evet, yukarıda yatıyor. Soruşturma yarın yapılacak. Bay Straker uzun bir süredir sizin hizmetinizdeydi, değil mi Albay Ross? Her zaman çok iyi bir yardımcı olmuştur. Cesedi bulduğunuzda ceplerini aramışsınızdır herhalde müfettiş. Eğer görmek isterseniz ceplerindeki her şey oturma odasında duruyor. Memnun olurum.
Hepimiz salona girip ortadaki yuvarlak masanın etrafında oturduk. Müfettiş metal bir kutuyu açarak içindekileri çıkardı. Ufak bir parça mum, gül ağacından yapılmış bir pipo, fok derisi bir kesenin içinde yarım tabaka tütün, altın zincirli gümüş bir saat, 5 altın sterlin, alüminyumdan bir kalem kutusu, birkaç evrak ve üstünde Londra yazan fil dişi saplı bir bıçak. Bu çok özel bir bıçak dedi Holmes eline alıp dikkatlice inceleyerek. Üstündeki kan lekelerinden anladığım kadarıyla maktulün elinde bulunan bıçak buydu sanırım. Çok ince işler için yapılmış ve cepte katlanmadan taşınması gereken bir bıçağı yanına alması çok ilginç. Cesedin yanına keskin ucu kapatmaya yaradığı anlaşılan bir mantar bulduk dedi müfettiş. Karısının dediğine göre bıçak yatak odasının masanın üzerinde duruyormuş ve Straker çıkarken yanına almış. Pek iyi bir silah değil mi ama o anda bulabildiği tek şey bu olmalı. Evet, muhtemelen. Peki ya evraklar? Üçü samancıdan alınma faturalar. Biri Albay Ross'un talimatlarını bildiren bir not. Diğeri 37 sterlinlik bir fatura. Bayan Straker'ın ifadesine göre bu faturadaki isim bir arkadaşınınmış ve ara sıra onların adreslerini kullandığı oluyormuş. Arkadaşlarının pahalı zevkleri varmış anlaşılan diye araya girdi Holmes faturaya bakarak. Tek bir parça giyecek için epeyce yüklü bir rakam bu. Ama neyse, cevap almamız gereken başka sorunumuz kalmadığına göre cinayet yerine gidebiliriz. Sherlock Holmes Gümüş Şimşek 1. bölümün sonu. 2. bölümde tekrardan görüşmek üzere, hoşçakalın. Ayrıca kanalı beğenip abone olup yorum yapman hem beni çok mutlu edecek hem de videoların devamının gelmesini sağlayacaktır. Bir müjde gibiden sevgilerle.